Merhaba sayın seyirciler. Bu hafta Domalan köyündeyiz. Ve yanımızda Hasan Emmi var. Merhaba Hasan Emmi.
Merhaba.
Hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk.
Evet, bu hafta sizlere Domalan köyünü gezdireceğiz. Evet, Domalan'ın nesi meşhurdur mesela?
Ha. Domalan'ın şimdi e, çok güzel domalan insanları vardır.
Evet.
Özellikle bağ bahçede böyle çok güzel domalırlar.
Evet. Evet.
O yüzden kadınları, çocukları, hatta erkekleri bile domalırken
Evet. Size
bir önemli bir kişi, yani Cumhurbaşkanı falan da denebilir yani, gelmiş.
Hasan Emmi, Hasan Emmi.
Buyur.
Buralı yerlisi misin?
Ha, buranın yerlisi.
Ha, güzel.
Ha.
Ama Domalan tanınmamış bir yer herhalde. Ye, e, sayın seyirciler, yeni adı Yeşilöz oldu.
Evet, evet, evet.
Hep Domalan demeyelim. Evet.
Evet. Evet, he, he. Aynen.
Hasan Emmi,
Ha.
Domalan hiç sevmediğiniz özelliği nedir?
Domalan hiç sevmediğim özellik.
Her insanlar bir sevdiği yönleri vardır, bir de sevmediği yönleri vardır sayın seyirciler.
Hayır. Bakın mesela domalanın ben şu özelliğini hiç sevmiyorum. Bakın yerlere. Hep çöp, poşet, gazete, mazete hep dolu.
Evet. E, yerleri görelim. Yerleri görelim. Evet.
Ee, özellikle e, buradan
Evet sayın seyirciler. Biraz pis ama
bir dakika. Özellikle buradan Cumhurbaşkanı, Başbakan, Başkan Yardımcısı, Başbakan Yardımcılarının asistanları hepsine sesleniyorum buradan.
evet.
Ee, çöpleri toplayalım.
Hasan Emmi, güzel yerleri de var buraların.
Evet, evet.
Ama e, eşsiz manzaraları var e, kameramız görüntülerse.
Evet. Evet. Evet, burası zaten Domalan'ın en büyük özelliklerinden birisi güzel manzarası olması zaten.
Evet. Bu hafta Domalan'dayız. Domalan'da yayınımız bitmiştir. Bir dahaki hafta sizleri bekliyoruz.
Ha.
İyi günler.